Merhaba dostlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda 2008'i kaplatacağız. Seramik kaplama yapacağız araca ve cam filmi yapacağız. Şu an SS Tuning'e geldik. Size güzel bir detaylı bir anlatım yapacağız hep beraber. Umarım beğenirsiniz.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet dostlar, şimdi bir gün sonraya geldik. Akşam size seramik kaplamanın parlaklığını göstermek için burayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi araca komple bir seramik kaplama yaptık. İşlemlerde de gördünüz. Ön tarafa bir motor kaput koruma, şeffaf kaplama yaptık dostlarım. Gördüğünüz gibi hiç belli bile değil, onu söyleyebilirim size. Şeffaf kaplamalar gerçekten 10 numaraydı. Bu şekilde. Dostlarım, cam filmi ne çok koyu olsun istedik ne de hani çok böyle güneşe alsın istedik. 2 numara cam filmi yaptık. Arka tarafı biraz daha koyu yaptık gördüğünüz gibi. Bu şekilde dışarıdan arka taraf neredeyse hiç görünmüyor. Bu şekilde yaptık. Arka tarafta da yine aynı şekilde aynı cam filmini uyguladık. Burada biraz daha koyu 2 numara cam filmi oldu. SS Tuning Kurtuluş Bey'e çok teşekkür ederim. Gerçekten bize çok yardımcı oldu. Güzel bir işçi oldu bence. Ve şu kapı kenarlarına da bir şeffaf kaplama yaptık. Kapı açma bölgelerine. Onlar da hani kapıyı vurduğumuzda herhangi bir sorun olmasın diye böyle bir işlem yaptık dostlarım. İsterseniz hemen kaçalım. Evet dostlarım, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni video inceleme videosu yakında. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Fearless.